Elimden gitme.
He oha, dışarı uçuyordum abi. <laughs> Lan ne biçim vurdun?
<laughs> Oo, kim bunlar? Ay, oo game mode'dayız lan. Çıkma.
Yo, ben değilim. <laughs> Tavuğa bak ne tatlı bakıyorlar.
<laughs> Ben game mode'dayım.
Gerizekalı.
Bu Dino, bu Abuzittin, bu da ikisinden doğma bir şey.
Lan ben sana niye vuramıyorum? Ata vurdum yanlış.
Game mode'dayım aptal. <laughs>
Ha sıfır alsana mal.
Kanka Abuzittin'i öldüreyim mi?
Vallahi fena olmaz.
Çekil, çekil önümden.
Vur bir tane. Ah! Ah, mal gibi düştüm.
<laughs> Gerizekalı mı düştü?
<laughs> Neyse Neredesin?
Abi dur dur, daha başlamadık.
Aa, gene düştüm abi ya. Aa ölmedim lan. Önümde inek vardı, görmedim. Aa öldüm ya. TP atınca sana nasıl öldüm oğlum? Sana TP atıp.
Gel tamam, gel gel, ölme.
Ay az daha gene düşüyordum ha.
Dur boostlayayım.
Hadi. Ya bak. Ya bak ya. Bak oğlum o elini var ya, harbi küfür edeceğim. Bak uzak dur. Çık çık.
Ya bir öne gel ya da geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorumcu olur dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki kere yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz yoktur diyen bunu nasıl göremez tabi göremez. Bakamadı hiç kafasını çevirip o yere gömene. Birden fazla bundan varsa artık yandı hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse hep. Anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Beni nerelere götürüyor veremedi bana bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım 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 arada hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum arasında sıkılıp elime de bir kadem alıp başlıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapacını hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba neyi göremedik adım adım gelemedik ne geçmiş nerelere gelemedik acaba nerelere göremedik yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşüneni gibi kalır gelemeli geri kalan iyi değil mi çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yaramadım ileri de yürüyor. Kutu gibi kuru kafa beni deli ediyor ve sonra bile bile geri adım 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 uçuruma gidiyor aman olsa geri doğru yasak olan şey.
3 olan kazanır, kaybeden bloklu.
Ne yapıyorsun lan?
Spawn point çek kanka buraya.
Aldım ben küreğimi.
Kürek. Dur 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 dur.
Dur ben spawn point çekmedim.
Heh, korktum lan.
Nerede lan spawn point?
Salak kendin çek elinde.
Ha.
Kal orada. Ay, ay ben alamadım şalteri ya abi.
Nerede lan, bende mi? Ha. İyi.
Aha. Gel hadi.
Aa! Hiç de yere bakmadan geldim. Salak gibi geldim.
Dur bakayım başka ben. Ay ay at gene at at at. Heh, indim. Öldüreceğim. Harbi diyorum öldüreceğim. Chest'in önüne geçiyor, sağ tıklıyorum. Beni duvara sokuyor, öldürüyor.
<laughs> Çıldırıyorum ya şurada. O bistek elmas var.
Bak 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 gene bak bak. Ulan.
Lan vurma, ölüyor at. Aptal dur canıma, ne yapıyorsun? Atım oğlum, sakin ol oğlum.
<laughs> Oğlum.
Ay ben de biliyorum. Lan senin gibi atın ağzını ederim ben. Öldürdüm şerefsizi. Bu ne biçim at ya?